Ağlama anam. Emir büyük yerden yaşa bakmıyor, ömrü biten bu dünyadan gidiyor. Bilirim şimdi yüreğin kanıyor, bilirim şimdi yüreğin kanıyor. Ağlama annem, ağlama annem. Sen ağladıkça, sen ağladıkça mezarıma hep yağmurlar yağıyor. Mezarıma hep yağmurlar yağıyor. Yokluğumla seni çok sarstım anam. Acımla seni yıktım, yaktım anam. Kaderim buymuş, beni affet anam. Kaderim buymuş, beni affet anam. Ağlama meleğim, ağlama meleğim. Sen ağladıkça mezarıma hep yağmurlar yağıyor. Sen ağladıkça mezarıma hep yağmurlar yağıyor. İnan ki ben sana hiç doyamadım. İnan ki ben sana hiç doyamadım. Dünyadan muradım ben alamadım. Senden başkası yalanmış anladım. Senden başkası yalanmış anladım. Ağlama annem, ağlama annem. Sen ağladıkça, sen ağladıkça mezarıma hep yağmurlar yağıyor. Sen ağladıkça mezarıma hep yağmurlar yağıyor. Duaların bak bana ulaşıyor. Ruhum bilsen nasıl huzur buluyor. Duaların bak bana ulaşıyor. Ruhum bilsen nasıl huzur buluyor. Sen oku, sen oku, kabrim bak aydınlanıyor. Ağlama annem, ağlama annem. Sen ağladıkça, sen ağladıkça mezarıma hep yağmurlar yağıyor. Ağlama annem, ağlama annem. Sen ağladıkça, sen ağladıkça mezarıma hep yağmurlar yağıyor, yağmurlar yağıyor.